Merhaba arkadaşlar. Giresun Bulancak Demircili Köyü. Rakım 350-380. Budama yaptığımız, tepe vurduğumuz bir dalımız var şurada. Şu şekilde. Bunun tepesini kesmişim. Şurada. Ve üzerindeki fındığa bakalım şimdi. İşte bakın. Şurada yeni sürgünlerdeki fındıklarımız. Şuradaki fındıklarımız. Bu şekilde de zengin bir fındık var. Fındıklar gördüğünüz gibi de hep çotanaklı. Daha Haziran'ın da ikinci haftası, birinci haftası. 6'sı 7'si sanırsam. Diğer dalımızda yine öyle. Burada önemli olan ne arkadaşlar? Fındığın aşağıdan yukarı yan sürgünlerde dağınık oluşu. Bakın. Şurada bir yan dal oluşturmuşum. Şurada bir yan dal oluşturmuşum. İşte bu sene de şimdi yeni gelen sürgünlerimizden bu yan dal oluşumu devam edecek. Ve fındık uçta değil, gördüğünüz gibi tüm gövdeye dağınık. Burada yine öyle. Şu dalımızda yine bir yan dal oluşturmuşum. Bakın şurada fındıklarımız. Aşağıdan yukarı dağınık bir fındık dökümü var. Ben de o kelimeyi öğrendim diğer arkadaşlardan, fındık dökümü. Doğru olur zannedersem. Bakın şurada yan sürgünde fındıklarımız. Yine şurada bol miktarda fındık var. Allah nazardan saklasın. Şurası yine öyle bakın. İşte bu. Şurada gördüğünüz gibi bol miktarda fındık var. Daha bundan fazlasını beklemek de biraz açgözlülük olur. Şurada yine öyle. Bu sene de küf kendini göstermedi. Şurada var gibi sanki ama gülleci bulamacının faydası oldu galiba. Geçen yılda attım, bu yılda attım. İşte şurada yine öyle. Bakın yaşlı bir dalımız mantar yosun. Dökülmedi pek gülleci bulamacı. Yine bakın şurada fındık dökümüne. Şurada yine öyle. Yani bol miktarda. Allah bereket versin. Güle güle yedirsin. Şurada yine öyle. Gördüğünüz gibi Tabii bunda budamanın etkisi fazla. Her şey budamaya bağlı değil arkadaşlar. Onu da belirtelim. Şurada mesela bakın yan sürgünlerdeki fındık dökümü bol miktarda. Şimdiden dallar yatmış. Şurada gördüğünüz gibi daha fazla bir zenginlik var. Ve fındıklarımız da güçlü. Önemli olan güçlü olması. İşte şurada bakın daha güçlü. Hamdolsun. Burada beni sevindiren fındığın çokluğu falan değil arkadaşlar. Yaptığımız çalışmanın verimliliğe yansıması önemli olan. Bir şey yapıyorsunuz. Aradaki farkın da yaptığınız işlemden olduğunu görüyorsunuz, biliyorsunuz. O insanı mutlu ediyor ve devam ediyorsunuz. Bir şey yaptım, olmadı. Şurada bak yeni bir dal oluşturuyorum. Şekil budaması yaparak. İşte üzerinde fındığı var. Şu dalımız gördüğünüz gibi şimdiden yatmış. Bak şurada. Gelecek yıl şu uzun dalı keseceğiz mecbur. Şimdiden tartamıyorum. Hamdolsun. Şimdi ben buraya yaprak gübresi atmakta geç kaldım. Ama bu ayda atılabilir. Yine atacağım. Bakın şurada aşağıya yakın yerlerde fındık var. Şuralar yine öyle. Ben en çok fındık yere yakın yerde olduğumu seviniyorum, mutlu oluyorum. Çünkü önceden olmuyordu bizim bahçelerimizde bunlar. Sadece uç fındığı alıyorduk. Gördüğünüz gibi. Mesela şu dalımız, ona ayrı video çekeyim size. Burada arkadaşlar yağlı fındıklarda bol fındık var. Hayırlısıyla toplayalım.